İşte Hayat serimizde sürpriz bir konukla karşınızdayız. A milli takımımızdan tanıdığımız eski milli boksörümüz ve şu anda da profesyonel hayatına devam eden boksörümüz Serdar Avcı ile beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz.
<laughs> Estağfurullah, ne demek.
Çok sağ olun. Salonunuza davet ettiniz. Öncelikle takipçilerimiz sizi tanıyor ama tekrardan o meşhur soruyu soralım. Serdar Avcı kimdir?
Ben 7 yaşında boks yaşantıma başladım miniklerde. Amatör boks yaşantımda işte yıldızlar, gençler, büyükler, A milli takım olmak üzere görev yaptım. Türkiye'nin 2004 Atina Olimpiyat kadrosundaydım. Atina Olimpiyat oyunlarına falan, vizelerini falan, lisans maçlarına falan gittim. Madalya aldım orada.
Çok iyi.
Daha sonra profesyonel boks yaşantıma başladım. Uzun bir dönem Ukrayna'da, Ukrayna milli takımı adına, Ukrayna profesyonel takımı adına da oynadım. Sonra bazı sebeplerden dolayı ara verdim. Uzun bir dönem ara verdim ve sonra kendimi iyi hissettikten sonra tekrardan boks yaşantıma geri dönmek istedim. Yaklaşık bir 8-10 yıl aradan sonra tekrardan geri döndüm. 25-26 kiloya yakın düştüm. Ondan sonra böyle tekrardan hayat hikayemiz başladı.
Çok iyi. Peki hocam 7 yaşında başladım diyorsunuz. Neden boks? Bunun hikayesi sizi nereden etkiledi? Nasıl başladı?
Bizim ailede amcalarım da boks yapıyordu. Yani ailede boksör çok. Geleneksel diyeyim.
Etki aileye dayalı biraz.
Eski aileye dayalı, evet. Çünkü çocukken hep görüyorduk amcalarımız falan işte maçlara falan çıkıyordu. Bazen beni götürüyorlardı yanlarında sabah antrenman yaparken işte beni alıyordu, koşuyordu falan. Oradan boksa öyle ilgimiz başladı yani.
Peki boksörlük deyince böyle bir şiddet geliyor akla, ne bileyim böyle yumruk falan. Hani bunu spor olarak nasıl algılamamız lazım?
Şimdi boks gerçekten zeka isteyen bir spor. Ani, çabuk ve doğru karar vermeniz lazım. Pratik de içeriyor tabii. Çok pratik, tekrar çok önemli ama genelde zekaya dayalı bir spor gerçekten. Ringde iki tane eşit şartlarda sporcu kıyasıya savaşıyor ama maç bittikten sonra iki tarafta kardeş, arkadaş. Biz birçok rakibimizle maçtan sonra oturup yemek yemişiz. Halen de dostluklarımız devam ediyor.
Ha.
Tabii dünyanın birçok yerinde işte İtalya olsun, Fransa olsun, Amerika olsun, Afrika'da dahil bazı dostlarımız var. Her zaman böyle görüşürüz. Maç bittikten sonra dostluğumuz devam ediyor. Düşman değiliz yani.
Çok iyi. Peki bunun antrenman süreci uzun mu? Mesela birisi boks hayatına girmek istiyor. Gördü, sempati duydu, başlayacak. Uzun mu hocam bu süreç?
Tabii ki şimdi bir günde hiçbir şey olmuyor yani.
Tabii.
Uzun bir dönem ister. Sporcunun yeteneğine ve antrenörün de yeteneğine bağlı. Yani Ne kadar zamanda sporcu yetiştirebileceğine bağlı, sporcunun isteğine bağlı. Burada iki tarafında isteğine ve çalışmasına bağlı. Bu şey gibi, yani nasıl söyleyeyim, mücevheri bulup alıp işleyip antrenörün işi gerçekten çok zor. Sporcuyu alacaksınız, işte yetiştireceksiniz, ona babalık yapacaksınız, ona hep yol göstereceksiniz. Sadece günde 1-2 saat gel antrenman yapla bitmiyor. Antrenör arka platformundaki bu işin en çok derdini çeken adamdır yani. Onun her şeyle ilgileniyor, işte yemesiyle, içmesiyle, özel yaşantısıyla. Bazen sporcuların hayatlarında problem olabiliyor, evlerinde problem olabiliyor, işte kimseyle konuşamıyor, antrenörüne söyleyebiliyor, antrenör o gün anlıyor, ona göre bir program yapıyor falan, bir sürü şey yani.
Perde arkası da
Evet, evet. Ama bir boksörün tabii ki boks hayatında başarılı olabilmesi için sadece bence boks değil bu. Diğer branşlarda da geçerlidir bu. Çok disiplinli olması lazım. Yani gününün sabah ve akşam hemen hemen 4 saatini antrenmanla, geri kalan saati zaten dinlenmeyle geçirecektir. Haftada bir gün belki ancak dışarı çıkıp diğer arkadaşlarıyla oturma ihtimali olursa olur yani. Hayat sadece antrenman, disiplin, çalışmayla eğer başarılı olmak istiyorsun.
müthiş. Hocam peki sonuçta bir enerji atma var. Burada negatiflikten kurtulma adına da iyi bir spor diyebilir miyiz?
Yani bu dünyada şöyle söyleyeyim, gerçekten strese çok iyi gelen bir spor. Stres atıyorsun antrenman yaparaktan.
Müthiş.
Sadece maça çıkan insanlar değil de kendisi için spor yapan insanları da görüyorum. Hem sağlık için çok faydalı bir branş boks, hem de gerçekten antrenmandan sonra çok rahatlayıp böyle bir bütün stresinizi atıyorsunuz. Şu torbaya <laughs> vuraraktan.
Doğru. <laughs> Bütün şey gidiyor.
Aynen, aynen.
Peki hocam farklı ülkeleri gezmişsiniz, şampiyonluklarınız var. Yıllarca boks alanında kendiniz bir fedakarlık göstermişsiniz, bir irade göstermişsiniz. Unutamadığınız, bizle paylaşmak istediğiniz hatıralar desek, gerek ringde, gerek öncesinde, gerek antrenmanda, gerek kamplarınızda.
Yani tabii ki çok anımız var ama şöyle bir şey söyleyeyim. Çin'de dünya şampiyonasına gitmiştik amatör milli takım olarak, Türkiye milli takımı olarak. Bir eğlence merkezinde antrenman, işte maç bitiminde oturmuştuk arkadaşlarımızla. Türk milli takımı olarak da. Şöyle en ön masadaydık, bizi en öne ağırlamışlardı. Sahnede işte arkadaşlar vardı. Gösteri falan yapıyorlardı Çin'de. Sonra beni sahneye falan çıkarttılar. Sahnede bazı sihir gösterileri falan yaptılar orada. Koluma sıcak bir şey damlamıştı orada hatta. <laughs> Tabii kötü bir şey olmadı ama yani herkes çok gülmüştü. Çok güzel bir anımız olmuştu o zaman. Tabii şaşırmıştım o kadar kişinin içerisinde hani beni davet edince falan. Tüm arkadaşlarımız çok gülmüştük. Çünkü asıl işin komik yanı ne biz dili hiçbir şey bilmiyoruz. O konuşuyordu ama herkes çok kahkahaya boğulmuştu. Biz de sadece bakıyorduk öyle. Komik anılarımızdan bir tanesi böyle. Ring anılarından da bir tanesi İspanya'da çok zor bir maça çıkmıştım. Bir dünya şampiyonluğu maça çıkmıştım. Kilo düşüyordum. Gece sabaha kadar uyuyamadım çünkü çok susuzdum artık. Son hafta zaten vücutta ne varsa atılıyor. Su, ödem, hiçbir şey kalmasın diye. Ağırlık 50 gramın bile önemi var. Çok zorlandığım bir kiloydu. Ve gerçekten sabaha kadar suyun hayalini kurarak uyumuştum. Çok susuzdum yani artık 1-1,5 aydır kilo düşüyordum. Son hafta çok sıcaktı İspanya zaten. Son hafta sürekli idman yapıyorsun. Her şeyden kesiyorsun. O sıcakta millet güneşlenirken biz böyle kalın sauna eşofmanlarla giyip o İspanya'da plajdan koştuğumu hatırlıyorum. Ve orada ertesi gün çıktığım o maçta Cezayir'le oynamıştım. Ve maçı kazanmıştım. Benim için çok önemliydi. Çünkü o maçtan sonra zaten bir daha asla o kiloda oynamadım ama orada da artık bir anlaşma yaptık diye o kiloda söz verdik diye o kiloda oynamak zorundaydık zaten.
Başka şansımız yoktu. Hayatımdaki en zor anlardan bir tanesi orasıydı. 2005 İspanya.
Müthiş. Peki boksu düşünenlere ya da sizin kendiniz bir sporcu kimliğinizle tavsiyeleriniz nelerdir desek takipçilerimize?
Şimdi iyi bir spor salonunda iyi bir antrenörle çalışmaları çok önemli. En önemlisi antrenör. İşi bilen antrenörle çalışması çok önemli. Yani antrenör bu yollardan geçmiş olması lazım gerçekten. Çok çalışmalar lazım, disiplin lazım, fedakarlık çok lazım gerçekten. Hayatınız belli bir saatten sonra sadece boks oluyor. Eğer boksör olmak istiyorsan gerçekten. Boksla yatıp boksla kalkman lazım yani. Kafanı, konsantrasyonunu, hayatını, her şeyini başarılı olmak istiyorsan ona endekslemek zorundasın yani. Başka türlü çok zor. Ben uzun bir aradan sonra boks yaşantıma döndükten sonra tabii ki birçoğu dedi ki çok zor olacak Serdar yani. Bunca zaman sonra tekrardan dönmen zor olur falan. Ben de dedim ki yani evet zor olacak doğru ama ne kaybederim ki? Böyle ortada şişman biri olarak gezmektense en azından birincisi kendi kilomu düşerim, sağlığıma kavuşurum, fit olurum. İkincisi spor yapmış olurum. Üçüncüsü ve en önemlisi en azından denemiş olurum. Tekrardan bakarım. Yani yenilirsem ya da yapamasam ne kaybederim ki? Yenilirsem bile gene hep kazanmış olurum. Çünkü tekrardan boksa dönmüş olurum, antrenman yaparım, sağlığıma kavuşurum. Çünkü spor gerçekten sağlık yani. O yüzden denemek istedim. Şu anda da iyi gidiyoruz. Tamam şu anda çok böyle dünya yıldızlarıyla, starlarıyla mücadele etmedim. Tekrardan geri döndükten sonra boks yaşantıma. Ama amatör boks yaşantımda birçok dünya şampiyonuyla oynadım. Birçok dünya şampiyonu mağlup ettim. Olimpiyat şampiyonu, olimpiyat madalyalı birçok boksörle oynadım. Ve gerçekten onların çoğundan maç almışlığım vardır. Profesyonel boks yaşantımda uzun bir dönem aradan sonraki şeyden bahsediyorum. Evet, henüz bir dünya yıldızıyla karşılaşmadım ama dünya yıldızlarıyla da karşılaşacağım. Kendimi hazır hissettiğim zaman karşılaşacağım. Bakalım ne oluyor. O zaman hep beraber göreceğiz.
Harikasınız hocam. Önemli olan bu azim.
Tabii ki. Yani ben deneyeceğim.
Geldiniz, tekrar devam, kaldığımız yerden devam.
Yani yensem de kazanacağım, yenilsem de kazanacağım. İnanın bana. Çünkü yenilirsem de kazanacağım. Dediğim gibi en azından sağlığımı ve kafamdaki soru işareti denemiş olacağım. Şu anda top 40'tayım dünyada. Dünyanın en büyük federasyonu olan WBC'nin top 40'ındayım ben. Aldığım son ünvanı Anthony Joshua'dan tutun hepsi aldı. Çok önemli bir ünvanı oynadım. WBC'nin International'ını aldım. Ama bu maçtan sonra artık çok zor maçlar beni bekliyor. Ben de ona göre hazırlanıyorum. Yani ringde çıkıp sonuna kadar savaşacağım.
Teşekkür ederiz.
Elimden geleni de yapacağım yani.
Müthişsiniz. Yani gerçekten şu azim, arada bir herhalde bir 8-10 yıllık bir ara var. Ondan sonrasında böyle bir azim müthiş hocam.
Evet, gerçekten çok zorlandım.
Bu da bir örnek.
Çünkü ilk boksa geri döndüğüm zaman, antrenmanlara ilk başladığım zaman gençlerle başlamıştım işte. Gözlerimin refleksleri ölmüştü, kilom çok fazlaydı. Yani ben çok uzun mesafe koşabilen adam 5 dakika ısınma yaparken yoruluyordum. Çünkü 8-10 yıl bıraktıktan sonra hiç antrenman yapmadım. Sadece antrenörlük yaptım, sporculara idman verdim. O zamanlarda bazı problemler olduğu için biraz soğumuştum bokstan. Ama kendimi sağlam hissettikten sonra tekrardan geri döndükten sonra gerçekten zaten hayatın spor olmadan yaşanılmayacağını anladım.
Müthiş.
Gerçekten öyle. Bakın akşam uyurken bile rahat uyuyamıyorsunuz yani. Çünkü fit, sağlıklı bir adamın uyku düzeniyle kilolu bir insanın uyku düzeni bir değil yani.
Ve çok kiloluydum yani. Bu daha kilo düşmüş halim ve daha bir 22 kilo düşeceğim var benim. Asıl kendi normal kiloma düşebilmek için şu anda 90 kiloyum. 76 kilo iniyorum ortalama. Ve onu diyetisyen eşliğinde düzgün bir platformda iniyorum yavaş yavaş. Sağlığımıza zarar vermeden. Ama o kiloya indikten sonra zaten kilomu hep koruyacağım. Hani dediğim gibi bunu şöyle bir şey düşünüyorum. Artık ileride yaş tamamen geldikten sonra, boksu bıraktıktan sonra da kilomu kaldırmamayı düşünüyorum. Çünkü bir kere bu hatayı yaptım ve bunu <laughs> yaşadım. Bir de aynı zorlukları çekmek istemiyorum.
Harika. Aslında burada da yaşantınızı anlatarak böyle bir tecrübenizi de aktardınız. Bir tavsiyeyi de aldık yani.
Tabii bu çok önemli. Bu çok önemli. Ben herkesin spor yapmasını, kilosuna da dikkat etmesini özellikle de öneririm.
Bizim de dikkat etmemiz lazım hocam.
Gerçekten siz de aynı, ben de, hepimiz yani.
Başladık. Evet, hepimiz. Evet.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü yani sağlık çok önemli çünkü.
Sağlık hocam.
Gerçekten.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yani çok keyifli, çok tatlı çay tadında bir söyleşimiz oldu.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Çok çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İşte Hayat serimizde eski milli sporcumuz, profesyonel boksör Serdar Avcı ile beraberdik. Sağ olsun bizleri kırmadılar, geldiler. Kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Asıl buraya kadar geldiniz. Onur duydum.
Çok sağ olun. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.